Herkese merhabalar. Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice Hocanız. Batı Edebiyatı akımlarında biliyorsunuz klasizm akımıyla beraber olmuştuk. Şimdi yeni akımımız ve bu akımlar içerisinde belki de en önemli akımlardan birisi. Çünkü bizim sanatçılarımızı da büyük ölçüde etkileyen bir akımdır. Romantizm akımıyla karşınızdayım. Hemen konu anlatımına başlayalım. Her zaman dediğim gibi sizin için etkili, kalıcı bir video olması temennisiyle. Romantizm akımı on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmıştır. Şimdi klasizm akımını hatırlarsak klasizm akımı on yedinci yüzyılda ortaya çıkmıştı. Romantizm akımı da on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmış. E, bu yüzyılları daha önce de bir klasizm akımını anlatırken de söylemiştim. E, yüzyılları bilmemiz veya e, hangi akım hangi akıma tepki olarak ortaya çıkmış bunu bilmemiz bizim için önemli. Romantizm akımının diğer ismi coşumculuktur. Bazen romantizm diye vermezler, coşumculuk diye verirler. Şimdi bunu aklımızda nasıl tutalım? Hani bizim romanlarımız vardır ya, İstanbul'da falan roman dizileri vardır. Sinemalarda karşımıza çıkarlar. E, romanlarımız vardır. Romanlar böyle coşkulu insanlardır, şen şakrak insanlardır, eğlenceli insanlardır. Duygularını ön planda e, ortaya koyan insanlardır. E, o yüzden romantizm akımının coşumculuk olduğunu bizim romanlarımızdan hareketle de onlar da hep böyle coşarlar. Hareketle aklımızda tutuyoruz. Bu birinci şifremizdi, giriş şifremizdi. Şimdi romantizm akımı edebiyattaki Fransız İhtilali diye bir ifade vardır romantizm akımı için. Fransız İhtilali'ni bir konuşalım isterseniz. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda tarih bilgilerinizden de hatırlayacaksınız. Fransız İhtilali ortaya çıkmış ve ihtilalden sonra derebeylik, aristokrasi çökmüş, soylulara karşı yeni bir yapılanma oluşmuştur. Biz bu soylu ifadesini nerede görmüştük? Klasizm akımında görmüştük. Klasizm akımında seçkin e, zümre vardı, soylu bir üslup vardı, kaba söz ve davranışlar kesinlikle yoktu, akıl vardı. Artık Fransız İhtilali'nden sonra sanatın ve sanatçının kurallardan kurtulup özgürleşmesini savunan bir akım olan romantizm akımı ortaya çıkmış. E, dolayısıyla romantizm akımı neye karşı tepki olarak ortaya çıkıyor? Klasizm akımına tepki olarak ortaya çıkıyor. En önemli özelliği de budur. E, klasizm akımına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü klasizm akımında şuradan hatırlayın. Klasizm akımında ne vardı? En önemli anahtar kelimesi akıldı. Akla tepki olarak ortaya çıkan ne olacaktır? Burada da aklın yerini duygular alacaktır. Klasiklerin deha akıldadır demelerine karşı romantikler de deha yürektedir demişlerdir. Bakın birisi akıl, birisi yürek, yani duygu olmuş oluyor.
Klasik öğretinin bütün kuralları romantizmle birlikte yıkılmış. Fransız İhtilali daha özgür bir ortam. Artık kural yok. Sanatçı istediği gibi davranabiliyor. Dolayısıyla Latin ve Yunan edebiyatlarının etkisi de iyice zayıflamıştır. Şimdi burada bu sayfada hocam neresi önemlidir diyecek olursanız, bu sayfada şurası çok önemli. Klasizme tepki olarak ortaya çıkmış. Klasizmde akıl vardı. Eğer ben tepki olarak ortaya çıktıysam, akla tepki olarak ortaya çıktıysam o zaman romantizmde de duygu ön plan, planda olacak. Bu birinci anahtar kelimemizdi. Şurası da ikinci anahtar kelimemiz. Bunu çok veriyorlar. Victor Hugo'nun Cromwell isimli tiyatro eseri romantizm akımının manifestosu gibidir. Bunu aklımızda nasıl tutalım? Bakın çok basit. Krom, rom, rom, rom. Biz hangi akımdayız? Rom, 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 romantizm akımındayız. Dolayısıyla Cromwell eserini gördüğünüzde romantizm akımından bahsediliyor demektir. Bazen Victor Hugo'yu bile hatırlamanıza gerek kalmayacaktır. Ama yine nasıl hatırlayacağınızı söyleyeyim. Biraz önce dedim ki ben giriş yaparken romanlarımız dedim, coşkuludurlar, duygularıyla hareket ederler genellikle, duygularını yansıtırlar demiştim bizim romanlarımız. Şimdi romanlar genellikle dizilerden de hatırlayın, H harfini çok fazla söylemezler konuşurken, değil mi? Hadi gidelim veya hadi gidelim veya biz Victor Hugo'nun da H'sini söylemeyelim. Victor Hugo, Victor Hugo'nun Cromwell isimli tiyatro eseri. Victor Hugo Cromwell dediğimizde Victor Hugo'nun da hem romantik olduğunu hatırlamış oluyoruz, hem de onun Rom, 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 Cromwell isimli eserinin klasizm, e, özür dilerim, romantizm akımı için önemli olduğunu aklımızda tutmuş oluyoruz. Güldüğünüzü duyuyorum, lütfen gülmeyin efendim. Romantizmde görülen insan tipi klasizmdeki gibi soyut veya soylu değildir. Aksine çevresiyle, fiziğiyle belli biridir. Şimdi biz romantizmi konuşurken hep klasizm akımına atıfta bulunarak konuşacağız. Neden? Çünkü klasizm akımına tepki olarak ortaya çıkıyor. O yüzden devamlı klasizmi eğer iyi biliyorsanız romantizm akımını da çok iyi öğrenmiş olacaksınız. Kişiler tek yönlüdür. Bu ne demektir? Bakın bu da üçüncü önemli özelliği olsun. Yani ya hep iyidir ya hep kötüdür. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Ee, Namık Kemal'in İntibah romanında Dilaşup her zaman iyi. Orada bir de kötü kadın Müzeyyen, kötü kadın Mahpeyker vardı. Romanı okuyacaklar, okuyanlar bana ha, e, hak verecektir. Mahpeyker diye bir kahramanımız vardı. Mahpeyker romanın başından sonuna kadar kötü. Dilaşup ise orada iyiyi temsil ediyordu. İşte bu bize neyi anlatıyor aslında? Romantizm akımının romandaki, İntibah romanındaki etkisini gösteriyor. Dolayısıyla romanda mutlaka eserlerde iyi ve kötü çatışması söz konusu. Romanın sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler ise cezalandırılır.
Benzetmeler, mecazlar, gereksiz tasvirler çok fazla verilir romantizm akımında. Yine bunda şöyle örnek veriyorum. Namık Kemal'in biraz önce bahsettiğim İntibah romanının girişinde uzun uzun bir Çamlıca tasviri betimlemesi yapılır. Bu e, gereksiz bir tasvirdir. Süsleme amacıyla yapılmıştır. Şimdi isterseniz kıyaslayarak gidelim. Sol taraf klasizm, bakın burada aklı temsil ediyor. Romantizm, bu da bunlar da duyguyu temsil ediyor. Şunlar da coşan arkadaşlar <laughs> olmuş oluyor. Biraz gülün diye o figürleri koymak istedim. Klasizmde akıl vardı, romantizmde duygu ve hayal var. Klasizmde mantık vardı, romantizmde coşku ve hisler var. Klasizm kuralcıydı, kuralcıydı. Şu K'den yola çıkarak da kuralcı olmasını aklınızda tutun. Anlatırken söylemeyi unuttum çünkü. Romantizm edebiyattaki Fransız ihtilali demiştik. Özgür bir ortam vardı. Klasizmin kuralcılığına tepki olarak ortaya çıkmıştı. Klasizmde eski Yunan ve Latin edebiyatı vardı. Burada ise konularını ya milli tarihten ya da Hristiyanlıktan almışlardı ya da günlük yaşamdan almışlardı. Klasizmde din duygusu önemli değilken romantizm buna önem vermişti. Klasizmde üslup çok önemli ve soyluydu. Romantizm akımında üslupta soyluluk aranmaz. Klasizmde sanat için sanat anlayışı ön planda, halktan kopuk, üslup önemli, konunun işlenişi önemli, konu biraz daha ikinci planda ama romantizm akımında sanat toplum içindir görüşü benimsenmiştir. Bunu yine nasıl aklımızda tutarız? Namık Kemal'den yine örnek veriyorum. Eğer Tanzimat Edebiyatı'nı biraz biliyorsanız Namık Kemal e, biliyorsunuz Tanzimat birinci dönem sanatçısı, toplum için sanat yapmıştır ve Namık Kemal'de biraz sonra konuşacağımız gibi romantizm akımının etkisi vardır. Yine Ahmet Mithat Efendi Tanzimat birinci dönem sanatçısıdır. E, Ahmet Mithat Efendi Mithat Efendi'de romantizm akımının etkisi vardır. Kendisi zaten aynı romantikler, romantiklerde olduğu gibi toplum için sanat görüşünü savunmuştur. Devam efendim. Kahramanlar seçkindi. Kahramanlar e, romantizmde, şurası romantizm. E, her türlü insana yer verilir. Sıradan insanlar da olabilir, soylular da olabilir. E, her türlü kişiye rastlanır. Sanatçı kişiliğini gizliyordu. Hani biraz böyle fil dişinden kulesinde gibi düşünüyoruz. Soylu, seçkin, dolayısıyla kişiliğini gizliyor, yansıtmıyor kesinlikle. Romantikler duygularıyla hareket ettikleri için klasik yazarların tam tersine kişiliklerini kesinlikle gizlemezler. Ahmet Mithat Efendi'de özellikle bunu görürüz. Hangi kahramanını seviyorsa kesinlikle onun tarafını tutar. Romanın sonuna kadar ondan yana olur. Bu da kişiliğini gizlememesinin alametidir. Klasizmde tiyatro ön plandaydı. Yani bir tiyatro akımını söyleyebiliriz. Trajedi ve komedi özellikle ön plandayken romantikler tiyatroyu biraz ihmal etmişler.
Şiir ve romanda e, ön planda olmuşlardır. E, tiyatro olarak da, tiyatro türü olarak da dramı tercih etmişlerdir. Bu şekilde kıyaslayarak anlatmaya çalıştım. Şimdi temsilcilerine bakalım. Temsilcilerinden Goethe çok önemli bir temsilcidir. Burada onun önemli eserlerini de vermek istedim, belki karşınıza çıkar diye. Faust çok önemli bir eseri, Genç Werther'in Izdırapları. Schiller, William Tell'i çok ünlüdür. Jean-Jacques Rousseau'yu veriyorlar. Bunu da şöyle Ro'dan, yine romantizmin ro ro ro'sundan Jean-Jacques Rousseau'yu e, hatırlamış olacaksınız. Şöyle tekrar sileyim de göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi ro ro romantizmden aklımızda tutuyoruz. Victor Hugo, Victor Hugo dediğimizde aklımıza geliyordu. Onun Cromwell, bunun haricinde Voltaire, Montesquieu, Pushkin gibi sanatçılar da romantiktir. Türk Edebiyatı'nda ise özellikle Tanzimat birinci dönem sanatçılarında şu arkadaşlar Namık Kemal'le Ahmet Mithat Efendi Tanzimat birinci dönem sanatçıları. Recaizade Mahmut Ekrem'le Abdülhamit Tarhan da Tanzimat ikinci dönem sanatçıları. Şimdi burada bir şeye vurgu yapacağım. Namık Kemal roman ve tiyatrolarında romantik. Ahmet Mithat Efendi de yine ilk romanlarıyla romantik. Biraz önce devamlı onlardan örnek verdim. Mesela Namık Kemal Hürriyet Kasidesi'nde duygularını coşkulu bir şekilde dile getirir. Romantizm akımının etkisiyle. Ahmet Mithat Efendi romanlarında taraf tutar. Toplum için sanat yapar. Yine romantizm akımının etkisiyle. Veya işte Şemsettin Sami vardır. Şöyle yazıyorum. Onun Taşık Talat ve Fitnat isimli biliyorsunuz ilk yerli romanında rastlantılar çok fazladır. Rastlantı diyorum buraya. Romantizm akımında rastlantılar çok fazladır. Recaizade Mahmut Ekrem şiirlerinde, Abdülhamit Tarhan şiir ve tiyatrolarında romantizm akımından etkilenmiştir. Çünkü biliyorsunuz Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası isimli romanıyla ilk realist romanı yazmıştı. Burada kafanız karışmasın. O yüzden Recaizade Mahmut Ekrem'in şiirlerinde romantik olduğunu unutmayın lütfen. Umarım sizin için etkili, kalıcı, faydalı bir video olmuştur. Realizm akımında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.